Hatta bir şey size anlatayım. Eski videolarda da söylemiştim. Arkadaşlarım, çocukluğumun birlikte geçtiği Sedat diye bir arkadaşım var. Bunlar İstanbul'a taşındılar. Ben de bir gün annemi aldım, İstanbul'a gittim. Hep bu Mardin'i deyince o aklıma geliyordu, o yüzden anlatıyorum. Annem dedi ki oğlum işte şu teyzeni bir arayalım. Eğer müsaitlerse bir görelim, ben onu çok özledim. Dedim tamam anne, sen ara konuş. Müsaitlerse ben seni götürürüm. Ben de Sedat'ı özledim. Sedat da oralardaysa onunla da görüşürüm. Kadın dedi ki yok illa ben sizi yemeğe bekliyorum, çay içmek olmaz, yok şöyle böyle. Neyse arkadaşlarım, İstanbul'da Küçükçekmece'de mi ne oturuyorlardı onlar. Gittik oraya. Sağ olsunlar bizi çok güzel ağırladılar. Sedat kıvranıyor. Dedim hayır mı Sedat, ne oldu falan. Dedi ki ya kardeş kusura bakma, ben sizin geleceğinizi bilmiyordum. Çok önemli bir halı saha maçımız var. Ya sen de benden gelsen ne olur ki dedi. Dedim kardeş ne demek dedim, gidelim, ben de severim dedim. Neyse arkadaşlar gittik biz. Yolda bunların arkadaşlarından birinin arabasına arkadan biri çarpmış. O maça gelemedi. Dedi Aydın dedi bir kişi eksikliğimiz var. Sana ayakkabı bulsam sen de oynar mısın? Oynarım dedim. Benim için de hoş olur dedim. Neyse arkadaşlarım biz sahadayız, ısınıyoruz falan. Dedim ki Sedat kim rakip kim? Dedi ki Mardinli esnaflar. Arkadaşlarım Mardinli lahmacuncu, pideci, kasap, bir sürü esnaf. Onlarla oynuyorlar. Böyle bunlar bir sahaya girdiler. Böyle kilolu da insanlar, böyle göbekler falan nasıl sallanıyor. Bir de şey bastırmışlar, forma bastırmışlar. Üzerinde yazıyor Real Mardin. Arkadaşlar bu Mardin'i görünce hep o aklıma geliyor. Real Madrid yerine Real Mardin diye bastırmışlar.